Buraya kadar anlattıklarım aslında benim e, TÜBİTAK tarafındaki desteklerle ilgili işbirliğini artırıcı e, teşvik mekanizmalarıydı. Bunun dışında tabii KOSGEB'in de e, destek mekanizması var. Burada da yine e, işletici kuruluş ve proje ortaklığı modeline dayalı olarak aslında kurumların ortak imalat yapma, ortak pazar geliştirme ve yüksek verimlilik, rekabet gücünün artırılması konu başlıkları ile bir araya gelerek oluşturabilecekleri bir destek mekanizması. Burada da ikiye ayrılıyor süreç aslında. İşletici kuruluş, proje ortaklığı modeli. Bunlar nedir? İşletici kuruluş modelinde işletmeler bir araya gelerek en az iki, üç, beş, onun özel şartlarını söyleyeceğim. İki veya daha fazla firmanın bir araya gelerek yeni bir firma kurup bu firma üzerinden ortak imalat veya ihtiyaçlarına yönelik olarak belirlemiş olduğu projelerin gerçekleştirildiği bir model. Bir diğer model ise proje ortaklığı modelinde ise bütün firmaların bir araya gelerek bir proje çerçevesinde hepsinin rollerinin tanımlandığı model. Buradaki destek mekanizmaları da ikisi için de farklı farklı. İşletici kuruluş olursa beş milyon T L ile bütçe sınırlandırılırken proje ortaklığı bütçe modelinde ise on milyon T L ile sınırlandırılan bir maksimum bütçe var. Tabii söylediğim gibi neler bu konuyu kapsamına girebilir? Ortak imalat altyapısı olabilir, ortak tasarım, ürün ve hizmet geliştirmeleri olabilir, ortak laboratuvar, ortak pazarlama kabiliyetlerinin artırılması bu kapsamda değerlendirilebilir. Peki burada nasıl bir destek oranı var dediğimizde ise geri ödemesiz olarak yüzde otuz, geri ödemeli yüzde yetmiş oranında bir destek mevcut. Tabii proje süresi olarak baktığımızda da aslında yirmi dört aylık bir süre e, mümkün. Burada şeyi açıklayabilirim. Yine yüksek teknoloji, orta yüksek teknoloji ve düşük teknoloji olarak alt sınıflarda destek oranları değişiyor ama ben tabii orta yüksek teknoloji sınıfından biraz daha örneklendirmek istedim. Çünkü kamu tarafında da düşük teknolojilerde projeler yapılabilir, desteklenebilir ama daha çok kamunun da tercihi, yani kamuyu da bir yatırımcı olarak düşünürsek, değerlendirirsek, kamu da aslında artık orta yüksek teknoloji sınıfındaki projelerin desteklenmesini istiyor. Ben de bu çerçevede aslında e, burada özetlemiş oldum.